Neden hala gelmedi Yoksa saati mi şaşırdı hıyar Gerçi hiç saati olmadı ama En azından birine sorar Cebimde bir lira desen yok Madan olduk meyhaneye Ah eşek kafam benim Nasıl da güvendim bu her yeleye Gelse Gelse balığa çıkacaktık Ne çekersek kızartıp bir ayla yutacaktık kafamız tam olunca şarkıları döktürüp enteresan hayallere dalacaktık. Bu sandalı geçen hafta denk getirip çalıntıdan düşürdük. Arkadaşlar ısrar etti biz de iyi olur bize uyarı diye düşündük. Saat sekizde gelecekti. Bana birkaç milyon borç verecekti. Yoksa o Nemrut karısı kaçtı da onun peşinden mi gitti? Eğer öyleyse yandık. Gudübet Gudübet gene yaptı yapacağını Geçen senede merdivenden itip kırmıştır Rıza'nın bacağını Abi kadın da boy şu kadar Kalça fırıldak Göz patlak Kafa çatlak Korkuyorum ya bugün Rıza'yı boğacak Ya da kendini asacak Bak şimdi Acıdım aşk olsun adamı. Ben olsam Vallahi baş edemem Hele beş tane velet var ki böyle boy boy. Allah'ımdan düşmanıma dilemem. Aslında iyi çocuktur Rıza. Efendi huyludur. Herkesin suyuna gider. Yoksa, yoksa kalaba vursan hani tek başına on tane adam eder. Bir keresinde hiç unutmam. Üç beş zibi de haraca da tandı. Rıza sandalyeyi kaptığı gibi herifleri hastaneye kadar kovaladı. Aynı mahallede büyüdük. Aynı kızları sevdik. Aynı kafadaydık. Orta ikiden bıraktık. Matematik ağır geliyordu. Biz başka havadaydık. Aynı gömleği giyer, aynı sigaraya takılır, aynı takımı tutardık. Fener'in her maçında iddialaşıp millete az mı yemek ısmarladık? bir tek asker de ayrıldı. Bana Bornova düştü, ona gelip oldu. Döner dönme Dediler En büyük salaklığı da bu oldu. Bense, bense hiç düşünmedim. Zaten param da yoktu. Hep tek tabanca gelsin. Benim beğendiğim anam istemedi. Anamın gösterdiğini ben sevmedim. Neyse, bunları derin mevzu. Anlaşıldı. Bu herif artık gelmeyecek. Ufaksan yol alayım, anam evde yalnız, şimdi merağından ölecek. Gittim, vurdum kafayı yattım, rüyamda gördüm gülümseyerek geldiğini. Ne bilirdim yolda kamyon çarpıp, hastaneye kavuşmadan can verdiğini. Vay be Rıza, sonunda senle mi düşüp gittin Azrail'in peşine? Dün, dün boşuna günahını almışım. Ne olur kızma bu kardeşine. Öğlen kahvede söylediler. Rıza öldü dediler. Ne kolay söylediler. Sanki dev bir taş ocağını kökünden dinamitleyip üzerime devirdiler. Ah dostum. O kocaman gövdene, o beyaz kefeni nasıl da kıyıp girdirdiler o zalim tabudun tahtalarını senin üstüne nasıl böyle çevirdiler? Yani sen şimdi yoksun, yani gittin, yani bir daha olmayacak mısın? Yani bir daha borç vermeyecek, bir daha bira ısmarlamayacak mısın? Peki beni kim kızdıracak? Kim zar tutacak? Kim ağzını şapırtatarak? Peki, peki beni bu küh, köhne dünyada... Senin anladığın kadar kim anlayacak? Ulan Rıza, ne hayallerimiz vardı oysa, ne acayip Şeyleri yapacaktık. Toto'yu bulunca dükkan açacak, adını dostlar meyhanesi koyacaktık. Talih yüzümüze gülecekti be, karıyı boşayıp sıfır Mercedes alacaktı. Hafta sonu iki yavru kapıp boğaz yolunda o biçim fiyaka atacaktık. Ah ulan Rıza, bu mahallenin nesini beğenmedin de öte yere taşındın. Ara sıra gıcıklaşırdın ama, inan ki benim en kral arkadaşındın. Ah ulan Rıza, ben şimdi bu koca deryada tek başıma ne halt ederim. Senden ayrılacağımı sanma, birkaç güne kalmaz, ben de gelirim.